Terörle mücadele, terörle mücadele tüm hızıyla devam ederken akşam saatlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çok önemli bir açıklama geldi. Şimdi o açıklamanın detaylarına geçmeden önce operasyonun detaylarına bakacağız. Zap, Gara, Kandil ve Asos ve Metina bölgelerinde toplamda beş bölge, İran kuzeyindeki beş bölgede terör operasyonu gerçekleşti. yirmi terör hedefi yerle bir edildi. Çok değil, Başkan Erdoğan daha yirmi dört saat önce İran kuzeyindeki o kilidin artık kapanacağını söylemişti. İşte o kilidin kapanmasında çok önemli bir operasyon. Operasyon detaylarında başka neler var? Bu sorunun yanıtına bakalım. Hemen Ankara'ya gideceğiz. A Haber ekibinden Hakan Bacaksız bizi bekliyor olacak. Ee, Hakan, kolaylıklar dilerim. Önemli bir operasyon. Ee, operasyona ilişkin önemli mesajlar da var. Detayları senden alalım.
Terörle mücadele operasyonları hem yurt içi hem de yurt dışında kararlılıkla devam ediyor Gökhan Kurt. İşte bu kapsamda Irak'ın kuzeyine yeni bir hava harekatı düzenlendi. Gelişmeyi Milli Savunma Bakanlığı yazılı açıklamayla duyurdu. M S B açıklamasına göre P K K, K C K ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek Irak'ın kuzeyinden halkımıza ve güvenlik kuvvetlerimize yönelik saldırıları bertaraf etmek ve yine sınır güvenliğimizi sağlamak amacıyla düzenlendi bu harekat. Hava harekatıyla Irak'ın kuzeyinde bulunan Metina, Zap, Gara, Hakurk, Kandil ve yine Asos bölgelerinde P K K'nın kullandığı ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de barındığı değerlendirilen sığınak, mağara, barınak, depo ve tesislerden oluşan tam yirmi hedef imha edildi ve çok sayıda terörist de etkisiz hale getirildi. Altını çizmekte fayda var. Yine M S B'nin açıklamasına göre harekatta azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanıldı. M S B açıklamasında yine bir kez daha terörle mücadelede kararlılık vurgusu öne çıktı. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişte olduğu gibi bugün de ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar terörle mücadeleye devam edecektir denildi diyelim ve Ankara'dan sözü yeniden size bırakalım Gökhan.
Hakan Bacaksız'a notları için teşekkür ederim. Ve